Evet, selam gençler, ben Çağan. Bugün buz çıkartana, işte baz çıkartana kadar buz yiyeceğim. Arkadaşlar annem ve babam konuşuyor. Ses gelirse çok üzgünüm. Sizin için emeklerim. Dur hatta görüntüyü de açayım. Nerede lan? Arkadaşlar bir saniye. Nasıl açılıyor bu ya? Yine olmadı. Arkadaşlar bir saniye. Kamera. Ne oluyor ya? Heh, arkadaşlar. Evet. Buzlarımız yanında az önce bir sorun yaşandı da. Şöyle alayım ben. Ananı ya ar. Normal Brawl Stars'a girdim yanlışlıkla beyler. Lan salak ya. Kasıyor biraz. Beyler. Doğru düzgün çekilmiyor ki. Arkadaşlar telefon kastığında yok. Devam ediyorum. Buz çok diyorum ben aslında. Şimdi buz yok değil mi ben işte buz demişim bas. Maalesef hesabı sıfırlayacağız. Neyse zaten bu normal hesabım değil. Ben durduruyorum videoyu, sıfırlayıp geleceğim beyler. Evet, devam ediyoruz. Neden bu kadar kasıyor ben de anlamadım. Hey, büyük ihtimal görüntüden açılmasını bekliyorum. Artık böyle mi oldu ya? İçeri indiriliyor. İsmimi ne yapayım ben? Çağan.
Tamam. Mega'dan mı başlasam anlamadım. Evet, pes etmek için ne yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Başlattım. Bismillahirrahmanirrahim. Her 5 kutu, 5 mega kutu başına bir buz yiyeceğim. Evet, vermedi baştan. Hiç de böyle upgrade falan yok. İkincideyiz. 3. Ne oğlum bu ne? 4. Yandık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şu an yok diyor. Arabaşı arkadaşlar biraz böyle şey yapacağım. Ya hastayım ya. Ananı düştü lan. İnşallah bas çıkacak. Sizin için hastayken yapıyorum bunu. Evet. Lan ver oğlum. Yanıyor ağzım. Ver lan ver. 1 2 Hı. Ağzım yanıyor. Yok, ben izleye upgrade yapayım. Bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Bir de hassas. Sizin için o kadar şey yapıyorum beyler. Evet. İyi. Yiyorum şu an. Ağzımda. Bitmek üzere. Bence 5 sonra 10 yaparım biz aynen. Ne 10'u lan, 20-30 falan tamam. Bu şey zaten zor çıkar.
Dur ya. Arkadaşlar böyle yaptım az önce, ellerim gözüküyordu. 2 3 4 5, şu an 20'ye kadar 6 7, çık kaleden bir 8 9 10. Oh şükür de Rico ne ya abi. Rico'yu ne yapacağım ben? Tam geç 13 13 14. Aha yine aha Albay Raf çok iyi. Valla Volkan'dan şu an daha iyi çektiğimiz sanabilir. Let's go. Go go. Evet. 15 16 17 18. Beyler olmuyor 19. Ama yuh yani. Tam upgrade. Ağzıma bir tane atacağım bir mega. İyiyim adam atayım hadi. Bakın gördüğünüz gibi buz arkadaşlar. Sizin için yani. Arada sırada ağzımdan çıkarıyorum. Çok fazla soğuk oluyor arkadaşlar. Ağzımda şu an. Vallahi çok soğuk oluyor. Hala acıyor bakın. Sonunda. Uf. Çok Allah'ım ya. Ellem şu an var ya sıvı. Ya. Barley nedir? Ağzımda o yüzden böyle diyorum. Beyler vallahi çıkmıyor, ben şaşırdım.
Ben bir 3 yaz ya. 3 gün hastanede yatacağım ben. Buzu bir... Ya buz bitti. O yüzden yeniliyorum upgrade. Arkadaşlar mide bulandırıcı. Bir 30 tane işte 30 diyorum, 20 tane daha açacağım. Lan buz. Buz ver lan. Tövbe. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 20 tane açalım. 2 3 4 5 6 10 11. Kaç dakika olmuş lan? 10 12 13 14 15. Hadi la. 16 17 18 9. Oha aman şanssızlığa bak ya. Bir buz çıkartamadık. Dur lan. Vermedi valla. Yuh diyorum. Kafa yiyeceğim. Ama kafa yiyeceğim. Nerede? Ay bu ne ya? <laughs>
Let's get this party started.
Ya Poco bir git ya. Ya Poco çıkma artık, bir buz gelsin. Bu şeyi yapmadan önce, başkanın kadar buz yemeden önce, ilk mega kutudan da hep buz çıkarıyordum bunda. Şimdi nedense çıkmıyor, şanssızım. Bayılacağım mı? Akba diyeyim hemen.
O kadar buz doldurdum yalnız. Şu seni hemen buzu çıkıyormuş işte bas. Şu an 6. Hadi ama ya. 30'a çıkarttım. Basam ya. Şükür. Ya Rosa Enderleri hiç sevmiyorum. Kromatik. Anca bir kromatik. O da kim biliyor musunuz? Ay var Raf. Şimdi <laughs> Raf o da yani. 18 19 20 21 22 23 24 dakika yok. Ben başaramayacağım. 25 26. Pes etmek istiyorsam ederim. 27 28. Hadi bismillah. Sonunu açıyorum ben. Kar ya şanssız çagoş ya. Bundan sonra pes edebilirim ha. Dur bir dakika. Heh, upgrade'ledim.
Let's do this.
Şu an yiyorum. Ya search. <laughs> Ya buz buz, search değil. Bakın gördüğünüz gibi yiyorum beyler. Lan düştü. Search bir git. Normal hesabımda da search var. Buz var. Midem bulandı. Evet, tekrardan tuz. Dur bir saniye. Upgrade yedim. Arkadaşlar şu an ölüyorum.
Bulantı. Şuradan bir tane açtım. Bir tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 16 17 18 19. Ya bir vermedi ya. Yok. Arkadaşlar yok. Pes. Vermiyor. Bu sonuncu an yiyemeyeceğim. Ben çüş diyorum. Ya. Bir buz lan buz max demedik. Allah Allah.
Go, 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 go!
Go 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 go. Arkadaşlar yok, pes ediyorum. Pes ediyorum. Görüşürüz izlediğiniz için. Pes ediyorum, çok fazla yiyemeyeceğim. Yakında artık diye çıkartana kadar dondurma yerim, görüşürüz.